Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir aile miniş videosu izleyeceğiz. Bugünkü videoda gıcık bir abla var ve bunun aile hikayesini izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. O bildirim zilini de açıp bu videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı da unutmayın. O zaman hemen geçelim. Uf, sonunda geldim eve ya. Var ya dışarıda o kadar yoruldum ki. Ah, gerçekten çok yorucu. Şu eve gireyim. Kız ne zaman gelecek ya? Bilmiyorum. Tık tık tık. Aa geldi bile, açayım hemen. Gel kızım gel gel. Ben de tam sen ne zaman geleceksin diye düşünüyorum. Ay geldim geldim. Ne burası ya? Çok pis kokuyor. Uşak. Evet efendim. Ne olmuştu, hemen gel geldim. Uf, buranın hali ne, çok pis kokuyor. Ben burada yaşayamam. Tamam mı? Git buraları güzel bir sil. T- tamam efendim. Benim şu an mutfakta işlerim var. Çabuk bitir ama. Tamam efendim. Of, ben de odama geçeyim. Ay, veya ilk abimin odasına gidip birazcık gıcıklık yapayım. Evet evet. Heh, bu kız. Neyse programı aç hadi. Aa. Bir. Bir. Ya abi hala uyuyor musun ya? Of. Burada ben gelmişim. İnsan bir karşılar kardeşini. Hala uyuyor. İşten geldim bir de sen işe falan da gitmiyorsun herhalde. Oh. Kardeşim ya. İşten yeni geldim, biraz kestireyim demiş. Kestiremezsin ben gelene kadar, anladın mı? Tamam ya. Ah. Uf, şu masamdakiler ne be? Resim çizmiştim de onlar. Göster bakayım. Kitaba çizmiş bir de, Allah Allah. Ne çizmiş bakayım? Allah'ını seversen çize çize bunu mu çizdin? Uf, karalayacağım. Of, çok kötü olmuş. Ne yaptın? Ben onu çizene kadar çok uğraşmıştım. Böyle çizim olmaz olsun. Yenisini yap, daha güzelini. Odama asarım belki ben yaptım diye çok güzel olur. Of kardeşim çık odamdan. Sen bana çık mı dedin? Gidiyorum, bir daha gelmemek üzere. Çok kalbim kırıldı. Sen de görüşeceğiz abi.
Of, koridorda ne kadar dar. Buralarda toz. Uşak ya, of. Neyse. Ben de bari odama gitmeden kardeşimin yanına gideyim bakayım ne yapıyor. Ay düştüm. Oh kardeşim geldim ya. Sen hala beşikte mi yatıyorsun? O değil de buralar niye bu kadar dağınık? Bu kadar bu kadar buralar bu kadar dağınıkken niye sen bunu yapıyorsun pardon? Abla bozacaksın. Ay, şunu mu bozacağım? Ya zaten bozu bebek işi ya. Abla tam bir tane kaldı. Çok uğraştım bunu yapmak için. Çok mu uğraştın? Of. İki saniyede yaparım ben bunu. Abla niye bozuyorsun? Abi sanki bir daha yapamıyorsun. Bunun ismi yap boz ya. Uf. Ama yapmamıştım daha. Son bir tane kalmıştı. Çok uğraştım. Aynen çok uğraştın ya. Of. Ben beş yüzlüyü bile senden daha çabuk yaparım. Ya ama ya. Ay çok mutlu oldum. Hem ablam hem abimin hem de kardeşimin sinirini bozmayı çok eğlenceli. Artık gideyim kendi odama ya. Uf, geldim sonunda. Buranın hali de böyle. Toplatmıştım tamam da ben bu sert yatağım yatacağım gerçekten. Uşak. Gel, geldim efendim, geldim. Bir sorun mu olmuştu? Ya tamam, topladım mı? Evet. E, evet topladım efendim. Ben böyle sert bir yatakta mı yatacağım? Lütfen burayı düzelt. T- tamam ef tamam efendim. Ha şöyle. Gidebilirsin. Ya şu anda benim hiç yatasım gelmiyor. Duş alayım ben. Jacuzzi lütfen. Oh, bir de en sevdiğim renk. Burada bir duş alınır sabaha kadar çıkılmaz. Ha, makyaj yapmalıyım. Ya makyaj yapmadan olur mu? Tabii ki ilk saçlarımı tarayacağım. Hemen taramam lazım. Of. Şöyle. Diğer tarafında güzelce tarayalım. Şimdi ruj sürmem lazım. O zaman hemen süreyim. Oo.
Şöyle sürelim. Çok güzel oldum. Masa lütfen. İşte bu. Yemekler gelsin o zaman. Bu kadar mı ve bu yemek mi? Cidden mi? Ben bunu hayatta yemem. Lütfen benim sevdiğimlerden olsun. İşte bu. Hemen yiyelim. Nyam nyam nyam. Oh be, yedim. İçecek. Hemen. Hmm, Çok güzel. Atıştırma lütfen. İşte budur. Şey, ortalık birazcık battı. Temizlik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.